2011 yılı 2010-2011 yılı Küçük Erkekler Futsal turnuvasının final müsabakaları bugün oynandı ve sona erdi. Öncelikle katılan bütün burada olmayan 21 takıma çok teşekkür ediyorum. Huzurunuzda sizlerle birlikte bir ufak bir alkış istiyorum. Şimdi ödül törenine geçeceğiz. İlk olarak turnuvamızda 13 golle gol krallığına ulaşan Melahat Öztoprak İlköğretim Okulu'ndan Muhammed Tercih davet ediyorum.
Evet. Küçük erkekler gol kralı.
Ödülünü vermek üzere 50. Yıl İlköğretim Okulu Müdür Yardımcısı Nazife Tuğrul'u davet ediyorum. Buyurun hocam.
Melahat Öztoprak'tan Muhammed oldu.
Melahat Öztoprak İlköğretim Okulu ödülünü vermek üzere 75. Yıl İlköğretim Okulu Müdürü Mustafa Sıtkı Ayaz'ı davet ediyorum.
Evet, 75. Yüzyıl okul müdürümüz Mustafa Hocam geldi. Okul müdürümüz.
Şuraya yapalım, yapalım. Fotoğraf alalım. Evet. Alanları
Evet, Muhammed gol kralı oldun. Düşüncelerin ne? Sevinçli misin?
Sevinçliyim.
Dördüncü oldunuz, düşüncelerin?
Üzüldüm.
Üzüldün.
Penaltılarda gitti maç.
Evet, penaltılarda gitti. Evet, futbolun kaderi bu Muhammed. Var böyle şeyler. Evet, başarılar. İnşallah seneye şampiyon görürüz, değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Evet Fatih Hocam. Okulun dördüncü oldu.
İnşallah ileride daha güzel hedeflerle, daha büyük hedeflerle ekranda geleceğiz.
İnşallah, inşallah. Evet. Okullar arası
50. Yıl İlköğretim
üçüncü olan okulumuz 50. Yıl İlköğretim Okulu.
Düzeltiyorum, pardon. Melahat Öztoprak İlköğretim Okulu Müdürü. Özür dilerim. Nuri Bey'i davet ediyorum.
Evet, Melahat Öztoprak Okul Müdürümüz Nuri Bey ödülünü çocuklara takıyor. Evet kaptan. Düşüncelerin ne?
Kaptan değil ki hocam.
Olsun, biz kaptan ilan ettik.
Çok mutluyuz yendiğimiz için. Keşke ikinci olabilsek veya birinci olsaydık.
Evet.
Kısalar hemen çok ön tarafa, kısalar tarafa çok. Kısalar
Evet.
Evet. Final. Kızlar da final oynadı, şampiyon oldu. Erkekler de final ikinci
Evet, küçük kızlarda şampiyon olmuştu Eşref Bitlis İlköğretim Okulu. Küçük erkeklerde turnuva ikincisi Sultangazi Okullar Arası Futsal turnuva ikincisi Orgeneral Eşref Bitlis İlköğretim Okulu. Ali Hocam beden hocası. Evet, Ali Hocam'a doğru gidelim. Evet Ali Hocam, ikincilik.
Vallahi gönül isterdi şampiyon olalım. Çocuklar iyi oynadı. Rakip takım da iyiydi. Tebrik ediyorum. Çocukları da tebrik ediyorum.
Evet.
Size de teşekkür ediyorum. Güzel bir müsabaka ettiniz. Sağ olun hocam. Artık bundan sonraki müsabakalara bakacağız.
Teşekkür ederim. İnşallah, evet, çok güzel hocam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ali Hocam bizim Orgeneral Eşref Bitlis İlköğretim Okulu Beden Eğitim Hocası. Tebrik ediyorum. Şampiyon kızların şampiyon hocası. Sağ olun.
Emre Emir şu. Ödül topu.
Evet kaptan, görüşlerini alayım. İkinci oldunuz. Görüşlerini alayım. Video çekiyorum.
Mutlu musun çok?
Mutlu musun? Heyecanlı mısın? Mutlusun. İkinci oldunuz. Seneye şampiyonluk veriyor musun sözü? İnşallah.
Ve 2010-2011 yılı şampiyonu Cumhuriyet İlköğretim Okulu.
Evet, 2010-2011 Küçük Erkekler Futsal Turnuvası şampiyonu Sultangazi Cumhuriyet Lisesi. Beden Eğitim Hocası Ahmet Soytürk hocamı tebrik ediyorum. İşte şampiyon takımın şampiyon hocası.
Mutlu oldum. Bizi yenmişsiniz. Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Evet Ahmet hocam.
Tebrik ediyorum hocam.
Eyvallah Emre'cim, teşekkür ederim.
Harika bir finalden sonra Cumhuriyet İlköğretim Okulu Sultangazi Küçük Erkekler Futsal Turnuvası şampiyonu ve şampiyon takımın şampiyon hocası. Duygu ve düşüncelerinizi söyler misiniz?
Vallahi şahsında Ercan Hocam'ın şahsında herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu. Final maçı çok güzeldi.
Evet.
Gerçekten güzeldi. Emeği geçen şahsında size, Ercan Hocama ve Fatih Hocama şahsında tüm ekibe teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Gençlerin içerisinde birkaç tane futbolcu çıkarabilirsek ve onları kötü alışkanlıklardan arındırabilirsek ne mutlu bize.
Evet.
Emeği geçenlere şahsımızda teşekkür
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Bu gençleri futbola alıştırmak lazım. Salonlara alıştırmak lazım. Yani çocuklar sıkıldığı zaman bir arkadaşını bulup futbol oynamaya gitsin. Bunlar, bu turnuvalar, organizasyonlar çok önemli bu konuda. Hadi başarılar hocam, sağ ol. Evet, şampiyon Sultangazi.
Sultangazi küçük erkekler futsal turnuvası şampiyonu Cumhuriyet İlköğretim Okulu. Tebrik ediyorum. Evet, bu arada müdür yardımcısım Musa hocamı da tebrik edeyim. Çok top oynadı kendisiyle. Evet.
Evet, herkes buraya bakıyor.